Aslan tilkiyle kurdu yemeğe çağırıyor. <laughs>
Aa. <laughs>
Şimdi tabii yemeğe çağırıyor. Bir tane geyik, bir tane tavşan, bir tane de ceylan avlamış masanın üstüne koymuş.
Aa.
Ya neyse aslan oturtturuyor misafirlerini. Diyor ki kurt diyor sen diyor şu yemeği bir bölüştürüver. Kurt tabii böyle böbürleniyor, diyor ki o diyor aslan bana e, görev verdi. Ormanın kralı aslan. Yani.
Aa.
Sonra <laughs> sonra tabii kurt diyor ki şu ceylan diyor benim diyor. Ben çok severim, eti yumuşak. Ceylan eti benim öğlen yemeğim. Şu tavşan tilkinin diyor. Şu geyik de diyor kralım diyor. Sizin diyor akşam yemeğiniz. Aslan birden bir kükrüyor.
Aa.
Ya, <laughs> diyor bre gafil diyor. Sen diyor benim soframdaki diyor e, bu yemekleri nasıl bölebilirsin diyor. Buna bir pençe atıyor.
Aa.
Kurt yerde pırt mırt ölüyor. Tabii bunu gören tilki çok korkuyor. Dönüyor tilkiye diyor ki şu sofradaki yemekleri sıra sende, sen paylaştır. Tabii yerde ölü yatan kurdu görüyor. Ne yapacak tilki?
Baba.
<laughs> Bunu gören tilki bu sefer diyor ki o diyor kralların kralı diyor, ormanın en büyük kralı sensin diyor. Ben nasıl olurum diyor senin sofrandaki yemeği bölüştürebilirim diyor. Ben, ben böyle bir şey yapamam diyor.
Aa.
Diyor ki kralım diyor şu diyor ceylan yumuşak etli diyor öğlen yemeğiniz diyor. Şu tavşan da diyor hafif diyor gece akşam yemeğiniz. Artık geyiği de diyor hangi saatte yemek isterseniz diyor o saatte yiyin diyor.
Aa.
<laughs> Ondan sonra o kral buna diyor ya diyor sen ne kadar dürüst bir insansın, sen ne kadar böyle hakkaniyetlisin diyor. Sen nereden öğrendin bu pa- paylaştırmayı? Kralım diyor yerdeki yatan til kurdu gördükten sonra diyor ya artık diyor benim başka bir şeyim mi var diyor.
Aa.
Aslan buna böyle kükrüyor, hayran kalıyor. Öyle böyle değil. Adı üstünde tilki.
Aa.